Haydi bismillah. Buranın mıydı, şuranın mıydı abi? Burası açık mıydı, kapalı mıydı?
Aşağının, aşağının. O açıktaydı.
Gayet tertemiz çıktı abi.
Abi pırıl pırıl oldu, eline sağlık.
Neyse burada sıkıntı yapmayalım.
Bir de o tarafa, o tarafa bak bakalım. Burası da, o da böyle.
Bırak abi. Yani yarı tadilat oldu.
Peki sana zahmet, ee, bütün devrelerin çalışıp çalışmadığını da kontrol edelim, tamamdır.
Tehlike tamamen bitti. Ona bakacağım. Bunu, bunu düzelteceğim.
Çok teşekkürler, harika. Pırıl pırıl. Bütün her şey değişti. Aynen.
Tamam. Çalıştı abi.
O da çalışıyor. Ee, otomat çalışıyor.
Bir şey söyleyeyim.
Bu, bu da çalışıyor mu acaba?
Hangisi?
Görüntü şeyi.
Evet.
Bu heh, evet, ışık yanıyor.
Güzel ışık yanıyorsa. Mesela kime zilini çalalım?
Ee, kimin? dokuz numaraya basalım.
Şu mu dokuz? Heh. Çalışıyor abi.
Çalışıyor, evet. Otomatlar çalışıyor. Asansör çalışıyor.
Evet.
Asansörümüz çalışıyor. Süper. Evet. İşinin ustası Seyit Ustacığım. Çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık.
Güle güle kullanın.
Çok sağ olun Seyit Ustacığım.
Tertemiz.